Merhabalar değerli izleyenler. Sözlük Global kanalına hoş geldiniz. İşin İncisi'nin bugünkü konuğu psikolojik danışman ve rehber öğretmen Şebnem YILMAZ. Bir rehber öğretmen olarak eğitim anlayışı ve eğitim felsefeniz nedir?
Benim eğitim felsefem, eğitim anlayışım hep vurguladığım gibi içinde yer aldığım kurumun eğitim felsefesiyle aynı.
Günümüzde eğitim öğretimde yaygınlaşan teknoloji ve kullanımı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle bir pandemi süreci geçirdik. Bu pandemi sürecinde özellikle öğrenciler yüz yüze eğitimden uzak kaldılar.
Gelecekte gerçekleştirmek istediğiniz çalışmalar nelerdir?
Şöyle ben eğitim ve öğretim ortamında yine faaliyetlerimi sürdürmeye devam etmek istiyorum.
Hoş geldiniz Şebnem Hanım.
Hoş bulduk.
Öncelikle biraz sizi tanıyalım.
Tabii ki Şebnem YILMAZ, psikolojik danışmanlık ve rehberlik mezunuyum. Fikri Bilim Eğitim Kurumları, Fikri Bilim Akademi bünyesinde rehber öğretmenlik faaliyetlerini yürütüyorum. Aynı zamanda ortaokul, lise bünyesinde rehberlik çalışmalarına hız kazandırıyoruz.
Ruh sağlığı alanı olan psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümünü seçmenizde etkili olan unsurlar ne oldu?
Aslında bizler psikolojik danışman ve rehber öğretmen olarak eğitim fakültesi kapsamında mezuniyetimizi gerçekleştirdik. Eğitim camiasının içerisinde yer alacak eğitim öğrenimlerimizi gördük. Ama daha sonrasında bizler ruh sağlığı personeli olarak değerlendirildiğimiz için klinik alanda veya diğer sağlık alanlarında çalışmalarımızı yürütmeye çalışıyoruz. Ancak ben eğitim camiasının, yani eğitim kökenli bir aileden geldiğim için eğitim camiasının içerisinde yer almayı tercih ettim. Zaten staj deneyimlerimi de bu kapsamda tamamladım. O yüzden eğitimi tercih ettim ve eğitim öğretim boyutunda da çalışmalarımı sürdürmeyi planlıyorum.
Bir rehber öğretmen olarak eğitim anlayışı ve eğitim felsefeniz nedir?
Benim eğitim felsefem, eğitim anlayışım hep vurguladığım gibi içinde yer aldığım kurumun eğitim felsefesiyle aynı. Bizler Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde fikri hür, vicdanı hür ve irfanı hür nesiller yetiştirme yolunda özgürlüğü, özgür düşünceyi, sorgulamayı, üretmeyi esas alan öğrenciler yetiştirmeyi planlıyoruz. Ben de bu kapsamda rehberlik faaliyetlerini planlıyor, bunları uygulamaya geçirmeye çalışıyorum.
Çalıştığınız kurumda rehberlik anlayışınız doğrultusunda ne tür çalışmalar yürütüyorsunuz? Çalışmaların geri dönütü sizlere nasıl yansıyor?
Şöyle, ben kurs bünyesinde çalışıyorum ancak benim genel felsefem doğrultusunda ben üç boyutta çalışmalarımı ele alıyorum. Bireysel planlama, müdahale hizmetleri dediğimiz, bir de sistem desteği dediğimiz rehberliğin üç ayrı boyutunda çalışmalarımı gerçekleştiriyorum. Bireysel planlama da şu: öğrenciyle bireysel görüşme. Ne olur bu? Sınav stresiyle alakalı bireysel görüşme olur. Verimli ders çalışmayla ilgili bireysel görüşme olur. Veya öğrencinin öğrenme stilini belirleyerek bu doğrultuda öğrenciye uygun çalışma, öğretme, öğrenme stratejilerini belirleme doğrultusunda ayrı envanter uygulamaları olur. Bireysel gerçekleştirdiğim boyut bu. Müdahale hizmetleri boyutunda da şuna esas alıyorum. Eğer o Riskli bir durum varsa ya da önlenebilecek, önüne geçilebilecek bir alan varsa bu doğrultuda önleyici hizmetleri esas alan çalışmalar yürütmeye çalışıyorum. Ne olur? Grup rehberliğiyle de olur, grup psikolojik danışmayla da olur veya bireysel psikolojik danışmayla da olur. Önceden nedir? Ergenliğe dair, işte ergenliğin klasik sorunları. Mesela bir ergenlikte ne olur? Kimlik bunalımı olur. Bunu önlemeye yönelik çalışmalar, önleyici faaliyetleri esas alıyorum. Daha sonradan müdahale hizmetleriyle alakalı olarak zorbalık konusuyla ilgili çalışmaları ele alıyorum. Bununla ilgili seminer düzenleyebiliyoruz. Ya da çatışma çözme stratejilerini ele alan yine grup çalışmalarıyla birlikte faaliyetlerini sürdürebiliyoruz.
Psikolojik danışmanlık ve rehberlik sistemi ile akademik başarı arasındaki ilişkinin eğitim öğretim boyutunda yansımaları nelerdir?
Şöyle, özellikle zaten okulculukta da kurs bünyesinde de bizim akademik başarıyla rehberlik faaliyetlerini bütünleştirme gibi esas bir amacımız var. Bu da nedir? Fonksiyonel bütüncül bir sistem aslında. Siz öğrencinin bilişsel gelişimini, sosyal gelişimini, duygusal gelişimini desteklediğiniz zaman aynı zamanda akademik başarısını da arttırmış oluyorsunuz. Bunlara yönelik kulüp faaliyetleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Kütüphane faaliyetleri gerçekleştirebiliyorsunuz. En geniş kapsamda ele alacak olursak bütün rehberlik faaliyetleri de aslında akademik başarıyı desteklemeye yönelik. Hatta bununla ilgili rehberliğin ayarlayıcı işlevleri, öğrencinin gelişim alanını esas alarak rehberlik programlarının düzenlenmesi, öğrencinin yaşı, içinde bulunduğu sosyoekonomik şartlar veya öğrencinin olgunlaşma, hazır bulunuşluk durumu, bunları bir bütün olarak değerlendirerek bireysel bir gelişim programı doğrultusunda çalışma programlarını uyarlayabiliyorsunuz. Bu da akademik başarıyı doğal olarak desteklemiş oluyor.
Günümüzde eğitim öğretimde yaygınlaşan teknoloji ve kullanımı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle bir pandemi süreci geçirdik. Bu pandemi sürecinde özellikle öğrenciler yüz yüze eğitimden uzak kaldılar. Biz yine elimizden geldiği kadarıyla öğrencileri yüz yüze eğitimden koparmamaya çalıştık. Bunu destekleyici olarak nedir? Online eğitimleri sürdürdük. Online eğitimleri rehberlik anlamında bireysel görüşmeleri yine birebir programlar şeklinde sizlerle aktif olarak yüz yüze ama kamera ya da işte Zoom üzerinden ya da farklı programlar üzerinden gerçekleştirmeye çalıştık. Ben bir öğrenciyle görüşürken bireysel görüşme planını, saatini, randevusunu ayarlayarak öğrenciyle bireysel görüşmemi gerçekleştirdim. Eğer ayrıca bir seminer verilecekse toplu toplantılar şeklinde kırk kişilik olur, otuz kişilik olur, hepsini bir araya getirip yine öğrencilerle bu tarz seminer etkinlikleri planladım. Ama kullandığımız özellikle eğitim sadece rehberlik anlamında değil, eğitim öğretim Anlamında da kullandığımız programlar oldu tabii ki. Özellikle bizim kendimize ait Akbin programımız. Bunun üzerinden biz canlı ders faaliyetlerini yürüttük. Yine sadece bununla da sınırlı kalmadık. Öğrencilerimize ayrıca canlı dersleri dinledikten sonra sonradan yararlanabilecekleri, tekrardan dinleyebilecekleri kayıtlar sunduk. Yani o eğitimdeki geri dönüt alma imkanını öğrenciye daha yakından temas ederek sunmaya çalıştık. Çünkü biliyorsunuz ki online ortamda öğrencinin geri dönüt alması zorlaşıyor. Yani sizler geri dönüt almanız zorlaştığı için öğrencinin nerede eksiği olduğunu tespit etmekte bazen zorlanabiliyorsunuz. Bunun için online sınavlar da uyguladık. Yine kazanım testleri de uyguladık. Bunu online ortamda gerçekleştirerek akademik başarıyı destekledik.
Eğitim öğretimde pandemi sürecinde etkisini arttıran teknoloji ve teknolojik platformların öğrencilerin akademik ve sosyal hayatında etkisi ne şekilde oldu?
Şöyle, öğrenciler özellikle canlı ders sürecinde, yani okula gidemediği dönemlerde biliyorsunuz ki okul ortamındaki derslerini de online olarak sürdürdüler. Herhangi bir kursa gittiklerinde oradaki derslerini de online sürdürdüler. E böylece sanal ortama bağımlılık, biraz da sanal ortamla kopamama durumları meydana gelmeye başladı. Sadece akademik anlamda değil, bunu arkadaşlarıyla akran ilişkilerinde ön plana çıkmaya başladı ve sanal arkadaşlıklar, daha doğrusu sanal doyum zevkleri oluşmaya başladı. E, oyun bağımlılıkları bu dönemde çoğalmaya başladı. Çünkü veliler de şunlardan tam anlamıyla haberdar olamadı. Çalışma ortamında oldukları için sürekli öğrenciyle temas edemediler. Benim öğrencim ders mi çalışıyor? Benim öğrencim oyun mu oynuyor? Benim öğrencim veya farklı faaliyetlerde mi yer alıyor? Bunu belirlemekte zorlandılar. Ancak bu süreçte aynı zamanda öğrencilerde sosyallikten uzaklaşma, sanal ortamın o doyurucu zevklerine karşı bağımlılık. Yani sizler nasıl söyleyebilirim? Bir arkadaşınız var. O arkadaşınızla artık iletişim kurmayı bırakıp karşı karşıya gelip bir şeyler paylaşmayı bırakıp sanal ortamdan birbirinize cevap vermeye başladınız. Ve bu da birbirini anlamayı, empati kurmayı güçlendirdi, e, güçleştirdi.
Eğitim öğretim sürecinde eğitim kademelerinde ele aldığınız en temel konu çalışma başlıkları nelerdir? Niçin bu konu başlıkları ağırlıklı ele alınmaktadır?
Ben yine burada temel prensipleri ele alıyorum. Eğitsel rehberlik, mesleki rehberlik, kişisel sosyal rehberlik, bireysel psikolojik danışma, grupla psikolojik danışma dediğimiz konu başlıkları doğrultusunda. Benim eğitim, öğretim ortamında olmam eğitsel rehberlik ve mesleki rehberlik çalışmalarına hız kazandırmamın aslında sağlıyor. Nasıl? Eğitsel rehberlik, verimli ders çalışma yolları, sınav kaygısıyla mücadele, daha sonradan öğrenme stillerini belirleme. Bunun dışında ne olabilir? Bireysel ders çalışma programı hazırlama bir öğrenciye. Daha sonrasında öğrencinin yine yanıma geldiğinde aile ve grup danışmanlığı veya bireysel psikolojik danışmanlık anlamında ailesiyle olan problemleri, arkadaşlarıyla olan sorunları, bunların ele alınması temel konu başlıkları altında ilerledik. Yani ben çalışmalarımı genel anlamda bu konu başlıkları altında sınırlı tutuyorum. Zaten eğitim öğretim ortamında olmak akademik başarıyı arttırmaya yönelik çalışmaları beraberinde getiriyor ve bunlara ağırlık vermemizi sağlıyor.
Günümüzde teknoloji, internet kullanımının yaygınlaşmasıyla ortaya çıkan siber zorbalık konu başlığıyla ilgili çalışmalar rehberlik sisteminin hangi boyutunda ele alınmakta ve bununla ilgili ne tür çalışmalar gerçekleştirilmektedir?
Şöyle, siber zorbalık kavramı aslında bizim müdahale hizmetleri kapsamında daha çok değerlendiriliyor. Çünkü siber zorbalıkla mücadelenin belli başlı alanları var. Siz önleyici kapsamda da çalışmalarınızı yürütebilirsiniz. Birincil önleme, ikincil önleme, üçüncül önleme kapsamında. Daha sonradan eğer sorun ortaya çıkıp şiddetini arttırdıysa tamamen önüne geçme, önünü kesme çalışmaları yürütürsünüz. Siber zorbalık şu şekilde. Bu dönemde özellikle görüyoruz ki öğrenciler internet ortamında sanal faaliyetlerde birbirlerine zorbalık gerçekleştirmeye başladılar. Bu zorbalık şu şekilde kendini göstermeye başladı. Nedir? İnternet üzerinden başkalarının sosyal medya hesaplarını çalmak ya da iftiranın artık sözel şekilde internet ortamı üzerinden atılmaya başlaması. Söylediğimiz aslında yazılı olan çirkin kelimeler. Bununla birlikte bir öğrencinin ya da bir öğrencinin farklı bir öğrenciye fiziksel olarak zorbalık değil de o duygusal olarak duygularını yine sanal ortam üzerinden istismar etmeye çalışması. Bu şekilde kendini göstermeye başladı. Yine günümüzde de artarak devam ediyor. Biz bunları önlemeye yönelik seminer çalışmaları veya öğrenciyi karşımıza alıp bireysel görüşmeler gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Gelecekte gerçekleştirmek istediğiniz çalışmalar nelerdir?
Şöyle, ben eğitim ve öğretim ortamında yine faaliyetlerimi sürdürmeye devam etmek istiyorum. Aklımda bir aile danışmanlığı disiplini söz konusu. Ancak bunu yine ilerleyen süreçlerde ele almak gibi bir düşüncem var. Şu an eğitim öğretim ortamında akademik başarı ve bunun beraberinde rehberlik faaliyetlerini daha da ilerletmeye yönelik planlarım var. Bu planlar doğrultusunda da şu an kendim işte orijinal tasarımlar yapmaya çalışıyorum. Bu orijinal tasarımlar üzerinden sosyal medya hesaplarından bütün geniş kitlelere ulaşmaya çalışıyorum. Ve bunu tamamen gönüllülük esaslı yapmak istiyorum. Yani işin maddi boyutundan ziyade bütün öğrenciler her türlü eğitimle ilgili gelişmeden haberdar olsun ve eğitimde fırsat eşitliğini sağlamış olalım ve o imkansızlıkların önüne geçelim istiyorum. Herkes eşit olsun, herkes her şeyden yararlansın ve böylece hep birlikte bilgi birikimi, bilgi donanımına sahip olalım.
Evet değerli izleyenler, Bir İşin İncisi programının daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz psikolojik danışman ve rehber öğretmen Şebnem Yılmaz'dı. Çok teşekkür ederiz Şebnem Hanım. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Tabii ki var. Buradan öncelikle Sayın Kurucumuz Doktor Yunus Çiftçi'ye selamlarımı, sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Bize eğitim öğretim ortamında her türlü imkanı sunduğu için tekrardan şükranlarımı belirtiyorum. Sevgi ve saygılarımla. Bu arada programı izleyen izleyenlere teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.